Arkadaşlar bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 350 metrekare arsa üzerinde tam bağımsız, tam müstakil 5 oda, 1 salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, özel otoparklı ve özel yüzme havuzlu güzel bir villa sunumu için geldik. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor şu anda. Tabii biz otoparkın hemen girişinde başladık değerli arkadaşlar. Hava çok sıcak. Sinan biraz yoruldu. Gölgede kalmak istedi. Dolayısıyla çekimimiz bu şekilde. Caddeye cepheyiz değerli arkadaşlar. Çarşıya, pazara, alışverişlere yürüme mesafesindeyiz. Denize de yürüme mesafesindeyiz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere son derece güzel bir yüzme havuzumuz var. Yaklaşık 20 metrekare değerli arkadaşlar. 20 metrekare yüzme havuzumuz var. Savak sistemiyle yapılmış. Havuz kobramız burada. Hemen karşıda denge deposu ve motor dairemiz var. Tabi Sinan az önce otopark giriş kısmındaydı değerli arkadaşlar. Tabi elektrikli panjurla kapatılmış aracımız bu kapıdan direkt buraya gelecek. Bahçe duvarının iç kısımları tamamen doğal taş değerli arkadaşlar. Tamamen doğal taşlar kaplanmış. Tabi hemen yan tarafta da güzel bir barbekü alanımız var. Gördüğünüz üzere sabit bir barbekü alanı değerli arkadaşlar. Yanında da bir tezgahımız var. Tabi geniş bir bahçeye sahibiz. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri var. Alarm sistemi var. Gerçekten bugüne kadar tanıttığım en güzel evlerden bir tanesi. Fiyat bakımında da en uygun olan evlerden bir tanesi değerli arkadaşlar. Fiyatı az sonra söyleyeceğim. Şöyle bir bahçe kısmını dolaşalım değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çimlerimiz gayet bakımlı. Limon çamlarımız gayet güzel. Teletuar kısmında da gene mermer görünümlü porselen seramik döşemesi yapılmış. Tam kafa dinlenecek bir yere sahip değerli arkadaşlar. Bir alana sahip. Tabi burada merdiven altında bir plastik kapak görüyorsunuz. Kapı görüyorsunuz. Burada da bahçe malzemelerimizi, kazmamızı, küreğimizi, çapamızı stoklayabileceğimiz bir alan değerli arkadaşlar. Kiler tarzında. Devam edelim. Devam edelim şöyle Sinan kardeşimle beraber. Tabi bahçe duvarının üzerinde gene korkuluklarımız antresit renginde yapılmış. Yaya giriş kapımız hemen karşı tarafta değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki tane girişimiz var. Caddeye cepheyiz. Yaya giriş kapımız burada. Araç otoparkı zaten sizlere göstermiştim. Son derece güzel bir evden bahsediyoruz. Gördüğünüz üzere burada tekrar havuz başına geldik. Geniş bir veranda alanına sahip. 5 oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan lüks malzemeler kullanılan gerçekten güzel bir ev. Bütün kapı pencerelerinde panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. İskanı alınmış, kalt mülkiyeti yapılmış. Son derece lüks bir villa gezeceğiz değerli arkadaşlar. Bu arada evin sahibi de arkadaşım oluyor. Fiyatla ilgili de çok tartıştık, çok konuşuldu. Emsalleri artık 12-13 milyon fiyat istiyorlar değerli arkadaşlar.
Arkadaşımızla şöyle bir fiyatla ilgili bir ufak tefek tartışmamız oldu. 9 milyon 500 bin TL olarak karar verdik. Tabi bununla ilgili ciddi bir pazarlığımız var. Didim sınırları içerisinde daireniz olabilir. Çok büyük bir gayrimenkul olmasın. Aracınız olursa takasımız da söz konusu. Bunu da burada belirteyim. Çünkü yüksek bir meblağ ama kaliteli bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Dış cephesi ses ısı yalıtımlı, granli boya kullanılmış, açık renkler kullanılmış. Zeminler tamamen granit malzemeler kullanılmış. Hakikaten güzel bir yer. Şöyle çelik kapının önündeyiz değerli arkadaşlar. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde aynalı kapaklarla çok güzel bir vestiyer alanımız var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tabii 4 kapaktan oluşuyor. Kapakları da açmak istiyorum şöyle. Ayakkabılık, vestiyer alanı çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar bizi karşılıyor değerli arkadaşlar. Çelik kapıdan içeri doğru geldiğimizde akıllı ev sistemlerinden gördüğünüz üzere panomuz var değerli dostlar. Tabi burada hiçbir villada bunu görmüyorsunuz. Aşağıda çok güzel bir banyo alanımız var değerli arkadaşlar. Daha villayı tanıtmadan hemen banyo alanına geçelim. Gördüğünüz üzere şeffaf temper camla duşakabinler yapılmış. Tuvalet alanı, Hilton dolabı, çamaşır makinesi yeri karşı tarafa kullanılmış. Çift açımlı vastas penceremiz var. Tavanda eksiklerimiz var. Onlar da en kısa zamanda giderilecek. Çünkü orada şöyle bir şey var. Stropiyer dönmesi lazım. Orada açıklığa kalmış. Onlar yapılacak değerli arkadaşlar. Şimdi öyle güzel bir ev ki nereye gideyim, hangi tarafı göstereyim. Ama ben önce mutfağa geçeceğim. Çünkü genelde mutfağı hanımlar çok istiyor. Ev almaya da hanımlar karar veriyor. Çok güzel bir mutfağımız var. Hep beraber mutfağımızı gezelim değerli arkadaşlar. Hemen mutfak kısmına geldiğimizde antresit rengini andıracak seramiklerle döşenilmiş Kütahya seramiğin değerli arkadaşlar. Havuz başına çıkış için güzel bir sürgülü kapı verilmiş. Yan tarafta da veranda alanına çıkış için güzel bir kapı verilmiş. Vakum kapaklar var değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Son derece güzel bir mutfak alanımız. Dolaplar çok fazla, çok kullanışlı, çok amaçlı dolaplarımız mevcut. Çimstone tezgahımız var. Set üstü ocağımız, dablumbaz yerimiz, beyaz granit evyemiz değerli arkadaşlar. Sürgülü pencere konulmuş gene evyenin karşısında. Bulaşık makinesi buraya düşünülmüş. Fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanı. Hakikaten bugüne kadar gezdiğim en iyi mutfaklardan bir tanesi. Tabi tavan yüksekliği çok iyi. Aynı zamanda net kullanım alanından bahsedelim değerli arkadaşlar. Net kullanım alanı bu villanın 210 metrekare. 210 metrekare net kullanım alanına sahip. Tabi televizyon sistemlerinde buraya düşünülmüş. Yani mutfakta televizyonunuzu kurup seyredebiliyorsunuz. Tabi tekrar koridor kısmına geldiğimizde burada bir şey daha anlatmak istiyorum. Mutfak merdivenden yukarı çıkarken burada bir boşluk alanımız var. Dilerseniz burayı kabinle kapatabilirsiniz ama arkadaşımız ne yapmış? Didim'de doğalgaz olmadığı için ısı pompasının yerine hazırlanmış. Altyapısı tamamen hazırlanmış. Kalorifer tesisatları çekilmiş. Çıkışları dışarıya verilmiş. Buraya istenilirse MDF ile kapak yapabilirsiniz. İstenilirse açıkta kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi Giriş katında bir odamız var. Odaya gitmeden önce salonumuzu bir gezelim değerli arkadaşlar. Çift açılımlı panel kapı düşünülmüş gördüğünüz üzere. Hani ağır eşyanız olursa kapıları açıp rahat bir şekilde yerleştirme açısından. Salonumuz fevkalade geniş ve ferahtır. Gördüğünüz gibi antresit rengini andıracak 60'a 120 porselen seramimiz var. Tabi amber renginde led ışıklarımız var. Antrasit renginde döner başlıklı spot lambalarımız var. Tabi burada da iki tane sabit cam, bir tane sürgülü kapı, bir tane de altı sabit üstü çift açılımlı olmak üzere güzel pencereler konulmuş ışık aydınlatma açısından. Değerli arkadaşlar, gerçekten güzel bir salon. Bitmedi değerli arkadaşlar. Giriş kısmımız bu şekilde. Şimdi hemen alt kattaki yatak odamıza geçeceğiz değerli arkadaşlar. Alt katta neden yatak odaları yapılıyor? Gerçekten de bu işi çok uzun süreden beri yapıyorum. İnsanlar giriş katında düz girişte bir yatak odası istiyorlar değerli arkadaşlar. Malumunuz yaşlılık olur, hastalık olur. Düz katta kata çıkmadan hemen burada yatak başları vavyen şeklinde iki tane aplik lambamız mevcut gördüğünüz gibi. Gayet de güzel bir şekilde tasarlanmış. Buradan da bahçeye çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Televizyon sistemleri karşıya konulmuş. Kalorifer tesisatları düşünülmüş. Bütün kapı ve pencerelerimizde uzaktan kumandalı panjur sistemlerimiz mevcut. Şu anda panjurumuzu indirmeye çalışıyoruz. Tek dokunuşla değerli arkadaşlar. Birçok villa geziyorum. Birçok villa geziyorum. O villalarda panjura köle oluyoruz değerli arkadaşlar. Tutuyoruz ki panjur insin aşağı. Ama arkadaşımız gerçekten emeğin karşılığını inşallah alır. Güzel bir şekilde dizayn edilmiş değerli arkadaşlar. İki katlı bahçeli villadan bahsediyoruz. Değerli arkadaşlar, malumunuz biliyorsunuz ki birçok villalar geziyoruz ama burada gördüğüm basamaklar çimstone değerli arkadaşlar. Çimstone merdiven kullanılmış gördüğünüz üzere beyaz. Tabi yanlarında da antresit renginde güzel süpürgelikler kullanılmış. Kare korkuluklarımız mevcut gördüğünüz üzere. Sensörlü spot lambalarımız var. Sinan kardeşim şu anda gösteriyor. Merdiveni aydınlatma için güzel bir pencere konulmuş yani yukarıdan aşağıya. Yanlarında da iki tane aplik lamba koymuş ki şey olsun yani merdiven kovanı aydın olsun diye. Tabii yukarıya doğru çıkarken inanılmaz güzel bir koridor alanımız var değerli arkadaşlar. Dediğim gibi 5+1 yani 5 oda 1 salon ayrı mutfaktan oluşuyor. Hemen ikinci yatak odamızı hızlı bir şekilde tanıtacağız değerli arkadaşlar. Tavan yüksekliklerine bayıldı. Basık hissetmiyorsun. Yatak başları vavyen şeklinde, sürgülü kapı verilmiş balkon alanına çıkış için. Ortaya üçlü bir avize, gene gün ışığı, led ışıklarımız mevcut değerli arkadaşlar. İkinci odamız bu şekilde. Tabi genel banyoyu görmeden olur mu? Elbette olmaz. Hemen genel banyonun içerisine gelelim. Banyolarda eksikleri görüyorum. Duşakabinimiz mevcut. Çift açımlı vasıtas penceremiz var. Duşakabinin içerisinde nişimiz mevcut. Çamaşır makinesi yeri yine buraya düşünülmüş.
Tuvalet alanı çok amaçlı, çok kullanışlı güzel bir Hilton dolabımız mevcut. Tabi buradan da hemen 3. yatak odasına geçmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, odalar inanılmaz güzel, inanılmaz büyük. Tabi yatak başları gene vavyen şeklinde, altı sabit, üstü çift açılımlı güzel pencere. Ön tarafta bir Fransız balkon. Tabi buradan da balkon alanına çıkış için güzel bir kapı verilmiş. Sinan hemen balkonu da göstersin. Balkonun iç duvarlarına da doğal taş kullanılmış. Değerli arkadaşlar, aynı zamanda ben bunu size söylememiştim. Klima tesisatları komple duvarın içerisinde yerleştirilmiş. Yapmamız gereken servisi çağırıp buraya monte etmek. Hatta o kadar güzel çalışmış ki belli bile etmiyor, sadece iz bırakmış işaret için. Oradan elektriğinizi alıp tesisatınızı bağlayabilirsiniz. Üçüncü odamız bu şekilde. Şimdi dördüncü yatak odasına gireceğiz değerli arkadaşlar. Dördüncü yatak odamıza geldiğimizde ebeveyn banyolu, aynı zamanda fevkalade geniş, ferah bir yatak odası. Ön tarafta gene sürgülü kapımız var balkona çıkış için, ışık aydınlatma için altı sabit, üstü çift açılımlı vavyen şeklinde yatak başları, sağında ve solunda aplik lambalar. Dediğim gibi şu kablo klima tesisatları değerli arkadaşlar. Bu alanın içerisinde de mavi led ışık kullanılmış. Tabi ebeveyn banyolu, Sinan kardeşim banyoyu da şöyle size gezdirsin. Burada yapması gereken bir tek duşakabinimiz eksik değerli arkadaşlar. Aydın Didim Hisar mahallesindeyiz. Şimdi dördüncü odamızı tanıttıktan sonra beşinci yatak odasına geçeceğiz. Beşinci yatak odamız da ebeveyn banyolu. Banyoya çok önem vermiş. İki tane yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Yani iki tane yatak odasında iki banyo, bir genel, iki tane de genel banyomuz. Toplamında 4 banyo 4 WC'den oluşuyor değerli arkadaşlar. Şimdi hemen 5. yatak odasının içerisine gelelim. Bu odamızda da mavi led ışıklarımız var. Gene spot lambalarımız var. Yatak başları gene vavyen şeklinde. Gardırobunuzu karşıya kullanabilirsiniz. Televizyon sistemi zaten hazır. Bu odamızda ebeveyn banyolu. Sinan kardeşim banyoyu da size göstersin. Sonra videomuzu bağlayalım. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar mahallesindeyiz. 350 metrekare arsa üzerinde tam bağımsız, tam müstakil 5 oda, 1 salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı mükemmel bir villa gezdik değerli dostlar. Değerli dostlar, 5 odamızı gezdik. Şimdi havuz başına gidip videomuzu bağlayacağız. Evet değerli dostlar, hep beraber villamızı gezdik. Sinan kardeşimle elimizden geldikçe güzel çekim yapmaya çalışıyoruz. Her köşesini, her gizli bölmesini tanıtmaya çalıştık. Tabi burada eksiklerimiz olsa lütfen yorumlar kısmında bize yazabilirsiniz. Tabi videonun kapanışını niye böyle yaptım? Havuz gerçekten çok hoşuma gitti. Hemen karşı tarafta havuz kobrası gördüğünüz üzere böyle su sesiyle videomuzu kapatmak istedik değerli arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 350 metrekare arsa üzerinde 5 oda, 1 salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, barbekülü, geniş bahçeli çok hoş bir villa tanıttık değerli arkadaşlar. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı 9 milyon 500 bin Türk lirası.
9 milyon 500 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. Sürçülisan eylediysek affola. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.